Yardıma ihtiyacın var mı? Baş dönmesi, mide bulantısı bir şey hissediyor musun?
Evet, iyiyim, bir sorunum yok.
Ben aslında...
Sen... Tamam, sen söyle.
Sen söyle.
Tamam, söyleyeyim. Ben bunu hak edecek ne yaptım yine? Tamam, kabul ediyorum, ben anlaşılması biraz zor bir adamım. Özellikle belki de birlikte yaşamak, bir birliktelik kurmak bu yönden biraz zor olabilir benimle alakalı. Ki ben bunun farkındayım her şeyden önce. En önemlisi bu. Ama niye senin benden boşanmak istediğini ben avukattan öğreniyorum? Hı? Ben bunu mu hak ediyordum gerçekten? Yani sen nasıl bu kadar?
Bu kadar ne? Ne bu kadar? Söylesene. Bu kadar ne? Söyle hadi söyle. Kalbimi kırmaktan mı korkuyorsun? Söylesene.
Benim merak ettiğim şey şu. Madem böyle bir karar almıştın, böyle bir fikrin vardı, niye gelip benimle konuşmadın?
Sen benimle konuşuyor musun? Sen benimle konuşuyor musun Kemal? Geliyor musun? Bana danışıyor musun? Mine bak ben böyle bir fikrim var, ben böyle bir şey düşündüm. Sen ne düşünüyorsun, ne diyorsun diyor musun bana? Yalçın'la şuna karar verdik, şunu konuştuk diye gelip benden fikir aldın mı?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Nereden bildiğimin ne önemi var? Sen bana sordun mu? Bana sordun mu?
Sorsam ne olacak? He? Ne değişecekti ki? Ben zaten gene aynı kararı verecektim. Ne değişecekti?
Birlikte paylaşmış olacaktık. Konuşmuş olacaktık.
Ben boşu boşuna konuşuyorum burada ya. Her şey boşu boşuna. Ne söylersen boş. Boşuna nefes tüketiyorum.
Nereye, nereye, Mine, nereye? Yok öyle ben söyleyeceğimi söyledim gidiyorum hadi bana eyvallah.
Ne söylememi bekliyorsun? Biz seninle evlilik hayatı yaşıyor muyuz? Sen benim yanımda mısın gerçekten? Yıllar önce bitti bizim evliliğimiz. Her şey kağıt üzerinde. Bunun farkında değil misin?
Kağıt üzerinde öyle mi? Tamam kabul, biz diğer evli çiftler gibi bir evlilik hayatı yaşamadık evet. Hayatımızı onlar gibi sürmedik. Tamam kabul. Ama kağıt üzerinde lafı sence de biraz... Hadi beni geçtim kendine haksızlık değil mi?
Hak, haksızlık. Niye?
Ne demek niye ya? Biz birbirimizden kopabildik mi? Birbirimizden uzaklaştık mı? Hayır. Birimizin canı yandığında öbürünün de canı yanmadı mı? Sen söyleyemiyorsun bunları. Benim kadar rahat bunları söyleyemiyorsun. Ne, ne engel oluyor sana? Hadi söyle, bileyim.
Çünkü her yakınlaştığımızda Zeynep'e veda ettiğimiz gün geliyor aklıma. Ah! Hmm. Ah! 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 Yardım et! Yardım et! Kemal! Bana söz ver. Bebeğimize bir şey olmasına izin vermeyeceksin.
Hayatım şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Sakin ol, tamam mı?
Kemal. Söz ver ne olur. Bir şey olursa bebeğimizi seçeceksin. Onu seçeceksin, beni değil. Söz ver Kemal. Aa! Aa!
Tamam. Boşanalım. Sen ne istiyorsan öyle olsun. Sana hiç zorluk çıkarmayacağım. Yeter ki sen huzurlu ol, mutlu ol.